Desparado nickli arkadaşın hack videosu. Bayağı bir hack, güzel bir hack hem de. Gerçekten hakkını vererek oynuyor yani. Helal olsun. Allah. Biz hiç kullanmadık, biz bilmeyiz ama yani arkadaş çok profesyonel yani. Tebrik etmek lazım. Böyle tebrik edeceksin bunları. Yapacağım başka bir şey yok çünkü. Söz yok yani. Çok büyük oyuncusun be. Hiçbir şey yapmış gibi oynuyor. Hiçbir şey yapmış gibi. Sadece var açık burada. Hiçbir şey olmamış gibi oynuyor. Oyuna devam ediyor. Ölüyor. Bir şeyler yapıyor. Devam ediyor. Et bakalım nereye kadar. Et et. Aleykümselam. Ne yapalım abi? Birinin hack videosunu yapıyoruz ya. Bir kekenin. Spin atıyor. Dağlara taşlara. <laughs> Onu yapacağız şimdi. Biz de geceleri giriyoruz. Böyle orospulara rastlıyoruz yani, affedersin abi. Bak şuna bak. S- Hayırlısı abi. Bir dakika abi. Ses var, bir dakika. Bu da üçüncüsü geliyor. Hoppa.